Merhaba arkadaşlar, bu videoyu sinematik modda çekiyorum. Daha öncesinde dört K altmış F P S olarak çektiğim videoları bu videoda değiştirme kararı aldım. Bu sefer sinematik çekim yapacağım. Eğer beğenirsem bundan sonraki videolarımı da artık çekim bu şekilde olacak. Bu videoda inceleyeceğimiz ürün Trendyol'da çokça satılan şu görmüş olduğunuz Pro beş marka kulaklık. Bu kulaklığı Trendyol'da birçok kişi satın almış, hatta satın almalar binlerin üzerine geçmiş, bir sürü de yorumu vardı. Çok fazla olumlu yorum gördüğüm için ben de satın alıp denemeye karar verdim. Açıkçası hoşuma da gitti. Peki Pro beş kulaklıkta ne gibi özellikler var? Açıkçası çok bir özellik yok. Normal bildiğiniz kulaklık. Ağırlık eldeki, elde tuttuğunuzdaki hissiyatı gerçekten yok denecek kadar az. Yani kaç gram ağırlığı var bilmiyorum. Üzerinde de yazmıyor fakat kulaklığın kutusuyla birlikte elinizde tuttuğunuzda yok gibi hissettiriyor. İçerisinde çıkanları ilk başta göstereyim. Daha sonrasında da özelliklerinden bahsedeyim. En azından şarj süresi, kulaklığın gücü, nelere sahip olduğu. Şöyle gördüğünüz gibi mini minnacık bir tane kulaklık kutusu var. Üzerinde de şarj olurken kırmızı ışık yanıyor veya yeşil ışık yanıyor. Arkasında bir tane tuş var. Buna bastığınızda bu ışık sönüyor. Çıt çıt yapıyor. Bakın şimdi. Yapamıyor. Bakın aşırı derecede böyle dandiklik hissiyatı veriyor fakat ses kalitesi yeterli düzeyde. Yani fiyatını hak ediyor diyebilirim. İçerisinden çıkan bir tarafı Lightning, bir tarafı da U S B A olan kablo çıkıyor. Kablo uzunluğu bir karış bile yok. Gerçekten çok kısa bir kablo. Pek tabii ki bu kutuların içerisinden artık bir adaptör çıkmıyor. Bunda da adaptör yok. Bir tane de İngilizce kullanım kılavuzu bulunmakta. Kulaklığın kapağını, şu şarj kapağını açtığınız zaman şurası aslında güzel bir hissiyat veriyor. Neden? İki günde bozulmayacak hissiyatı veriyor. Şu çıt çıt kısmını sert yapmışlar. Şimdi zaten yakından da göstereceğim. Çıt çıt kısmı sert yapılmış. O yüzden de çabucak böyle bozulabilecek, yalama olacak bir şeye benzemiyor. Bunu şu şekilde açıyorum. Karşınıza aldığınız zaman kutu şu ön tarafı bana baktığında bu sağ kulağa yerleşiyor. Bu da sol kulağa yerleşiyor. İlk başta kulağa taktığınızda connected sesini duyuyorsunuz. Şimdi bunu bir telefonla bağlayacağım. Telefonla bağlamak gerçekten çok basit. Nasıl yapıyorsunuz? Bluetooth'u açıyorsunuz. Bluetooth'u açtıktan sonra iPhone için söylüyorum. Aynı şekilde bu Android'de de geçerli. Aygıt arattığınızda Pro beş diye çıkıyor. Basıyorsunuz ve direkt connected sesini de duyuyorsunuz. Kulaklığı son sesi alacağım. Son sesi aldığımda dışarıdan bir ses duyuluyor mu? Size onu ilk başta söyleyeceğim. Zaten mikrofonla şu an konuştuğum için mikrofonun yanına yaklaştıracağım. Bir ses duyacak olursanız anlayacaksınız ki bu kulaklık dışarı ses veriyor. Mikrofon kalitesine gelecek olursak mikrofon kalitesi başarılı değil. Görüşmelerde çok bir işe yaramıyor. Yani şu kullandıkları cihazın içerisine öyle çok ahım şahım kalitede bir mikrofon koymamışlar. Bu arada üstünde dokunmatik yüzey var. Şu yanlar dokunmatik. Şu an kendi kendine power off oldu mesela.
Acaba neden oldu onu da bir bakalım. Kulaklığın üzerindeki dokunmatik yüzeylere gelecek olursak şurada normal, normalde bu tarz kulaklıklarda şurada olurdu fakat buradaki dokunmatik yüzey tam tutma alanının orada. Bir de bunun şu boyutu da küçük olduğu için bu dokunma kısmı birazcık zorlayabiliyor. Nasıl zorluyor? Kulaktan alırken, geri takarken sürekli olarak kapatma durumuna maruz kalıyorsunuz. Şimdi bir müzik açacağım. Bu müzikle dışarıya bir ses veriyor mu onu duyacağız. Açıkçası hiç ses vereceğini <laughs> düşünmüyorum. Çünkü ses yüksekliği o kadar fazla değil. Bu yüzden de ben de çok fazla duyamıyorum. Yani duyuyorsunuz ama hani böyle ağam şaham bangır bangır bir müzik hissiyatı vermiyor. Ancak güzel bir tarafı var. Sesi zayıf verse de kesinlikle kaliteyi bozmuyor. Kulakta duruşu tam olarak bu şekilde, gördüğünüz üzere aslında hoş bir görünüşü var. Çok büyük bir kulaklık değil. Bu arada hani bu tarz kulaklıklar dediğim ya kulağımdan düşüyor diye. Bunda öyle bir durum da yok. Yani kulağımı şöyle ittirdim. Kafamı sallasam bile şu an bu kulaklık yerinden oynamıyor. Bu hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi bunun yakından çekimde size tekrardan kutusunu falan göstereceğim. Ardından videoyu sonlandıracağız. Çünkü bundan bir müzik dinletme şansım size yok. Kulaklar benim kulağım olduğu için size maalesef ki sadece bununla ilgili deneyimlerimi sunabiliyorum. Şimdi yakın çekime geçelim. Gördüğünüz üzere kutu bu şekilde. Şu alt tarafında şarj giriş kısmı bulunmakta. Lightning giriş burada. Ön tarafında şu arkasındaki düğmeye bastığınızda yanan bir ışık var. Bunu böyle açtığınız zaman gördüğünüz gibi kulaklık yuvaları, yuvaları burada. İçine koyduğunuzda da bakın şöyle tutup yerleştiriyorsunuz. Ve buraya koyduğunuz zaman artık şarj almaya başlıyor. Kapağı kapattığınızda artık şarj alma durumu aktif hale gelmiş durumda. Kutu özelliğinden bahsedeyim tekrardan. iki yüz altmış miliamperlik bir power bank bu. Tabii ki power bank dediğime bakmayın, sadece kulaklık için bir power bank. Bunların içerisindeki her bir kulaklıkta otuz miliamper gücünde. Bu kulaklığın en fazla kullanılabilir süresi iki saat. Yani iki saat, iki saat on dakika civarında şarjını tüketiyor ve maalesef daha uzun süreler kullanamıyorsunuz. Bu power bank bu kulaklıkları üç üç buçuk arasında kez şarj edebiliyor. Daha fazla bir şarj olanağı da sunmuyor ki üç kere şarj açıkçası yeter mi? Bir günlük kullanımda yeter ancak daha uzun kullanımlara olanak vermeyecektir. Şöyle kutuya bakacak olursak Pro beş yazan bir kutusu var. Arka tarafında özellikleri yazmış. Bakın burada yirmi dört gigahertz wireless frekansı olduğu yazmış. yüz yirmi saatlik bir bekleme süresi. Ayrıca burada beş volt bir amperle de şarj edilmesi gerektiği eklenmiş durumda. Şimdi bunun içerisinde bir de kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzunun içerisinde asıl şu veriler yer alıyor. Bakın böyle de bir, bir tarafı tip A, bir tarafı Lightning kablo bulunuyor.
Şöyle açtığım zaman bakın burada kullanım bilgileri yer alıyor. Neler bunlar? Çince burası. Şöyle şu kısmı çevirelim. Burada iki üç saat civarında şarjının dayandığı yazmış, sol tarafta görüyorsunuz. Ayrıca otuz miliamperlik bir kulaklık, iki yüz altmış miliamperlik de powerbank kapasitesi bulunuyor. Şurada da kulaklığın nereye bastığınızda, kaç kez bastığınızda hangi özelliklerin aktif olacağını yazan kısım var. Yani şarkı değiştirme, çağrı cevaplama, e, ne bileyim şarkıyı durdurma gibi özellikleri kulaklık üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Kulaklığa gelecek olursak bir de görüntü tam olarak bu şekilde. Bakın aslında çok böyle kalın, e, kaba görünen bir kulaklık değil. Şurada bir dokunmatik yüzeyi var. Bu dokunmatik yüzey sayesinde kullanabiliyorsunuz. Kulağa gelen kısmı şurası. Burada da yine aynı şekilde kulak içerisine ses gönderen kısım bulunmakta. Farklı bir şey bulunmuyor. Şu alt tarafında şarj kısımları var. Şuralardan şarj olmayı sağlıyor. Farklı da bir şeyi bulunmamakta. Açıkçası benim bu kulaklıkla ilgili çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Dediğim gibi telefon bağlantısı falan yapıldıktan sonra çok rahat bir biçimde kullanılıyor. Ama gürültü seviyesi, yani ses seviyesi açıkçası beklediğimin birazcık altında diyebilirim. Kullanılır mı? Kullanılır ama çağrı cevaplamak için veya konuşma, görüşme yapabilmek için maalesef bu işinizi görmeyecektir. E, fiyat performans diyebilir miyiz? Bence fiyat performans. Eğer kablolu bir kulaklık almaktansa, yani şu marketlerde falan satılıyor ya basit dandirikten kablolu kulaklıklar, bundan alın daha iyi. Ha, bu arada şu detayı da e, göstermeden geçmeyeyim. Bakın şurası bayağı bir kalın. Şöyle açtığınızda, kapattığınız zaman bayağı bir çatırt diye ses veriyor. Şurayı bayağı sert yapmışlar. Bence uzun bir süre dayanacaktır. Pro beş kulaklık ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar mı? Alınır mı? Bence alınır. Ancak tekrar tekrar altını çiziyorum. Görüşme yapacak olursanız bu kulaklık sizin işinizi görmeyecektir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.